Merhaba arkadaşlar, LeHamam ve Yangın beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre.
Evet, bu harita hangisi bilmiyorum. Tavern Survival Games iki.
İki galiba.
Aynen, Tavern, Tavern Survival Games iki. Bizim tren rotaya ben gideceğim abi.
Ben de koşuyorum. Ah koşamadım, takıldım.
Ortadaki, ortadaki chest'i reddedeceğim.
Ben de.
En iyisi abi, ortada millet yapacağını yapsın yani.
Kapışıyorlar abi.
Ortası çünkü çok büyük bir aslında rulet gibi bir şey yani, kumar.
Şimdi kılıç çıkarsa çok güzel.
Yok.
Ama sonra kılıcı yanındaki adam kapmış oluyor. Yani alıyorsun sonra gidiyor inventory'den.
Hmm. Ha bir de gidiyor, evet, o olayı çok kötü.
Ona ben sinirleniyorum sonra.
Mesela hani en az laglı adam biz olsak bizim için avantaj olurdu.
Yani ama Avrupa'da oyunu, yani Avrupa serverında oynamak zorundasın.
Çünkü mutlaka alıyorsun ortadan gibi.
Biz de tam olarak orada değiliz yani.
Yani Türkiye'den oynayınca olmuyor. Ben raylardaki chest'i alacağım.
Neyse baltam var bu sefer sonunda ya.
Ee, taş kılıcım var işte yani.
mister Paul musun sen?
Ee, galiba. İşte raylarda geziniyorum ya.
A yaz A.
Dur.
Bir sürü adam var burada.
Ha.
Tamam. P C W. Tamam. Ben soldaki mağaradayım abi.
Ben sondaki süper tier iki chest'i almaya çalışıyorum.
Tamam.
Evet, bir tane de taş kılıç var, sana vereyim.
O zaman nasıl yapalım?
Neredesin sen? Sen hangi mağaradayım dedin?
Buradayım. Soldakindeyim ben. İsmimi görüyor olman lazım.
Soldakine girdin. Bir dakika geliyorum. Hah. Ah, atayım.
Merhaba. Oo sen iyisin.
Yani.
Ya.
Dur, sana da deri zırhım da var.
Attın mı? Geldi.
Yok, şu mağara, öbür mağaradakileri alayım, sonra deri zırhı da vereceğim sana. Su.
Ben bu mağaradayım işte abi. Zaten gemiye çıkacağız zaten.
Aynen. Dur bakayım, şu yaprağı kırdım, bir tane daha taş kılıç.
Of.
Paso taş kılıç yani, normalde zırh çıkıp taş kılıç olmazdı.
Yani.
Dur bakayım, gemi değil. Mağaranın ucundan gemiye gidiyoruz değil mi? Ama az az yani insanların ölümü çok yavaş şu an ha.
Aynen.
on yedi kişi.
Burada on altı.
Kafadan bir yarıya düşmesi lazımdı yani.
Aynen. Hızlı bitince daha böyle bir...
Heyecanlı geçiyor hızlı geçince genel olarak.
Aynen yani açıkçası.
Çünkü kısa zamanda çok şey oluyor.
Şimdi bize kızıyor video niye kısa? Bence kısa M S C, M C S G daha iyi. Çünkü on beş dakika böyle aptal saptal dolaştığın video on beş dakika olabilir ama on dakika hani milletin içinde olduğun şey daha heyecanlı.
Uzun oldu mu bekliyorsun. Yani ben senin arkandayım yani, şu mağaranın içindeki sudaki.
Biliyorum biliyorum gördüm. Aa, demir var bir tane.
Sana da zırh vereceğim. Demirim var, benim yok. Bir bakayım dedim.
Ya bir an heyecanlandım.
Uf, şu gemiye mutlaka giden olmuştur gerçi ya. Aynen, o gelen çınlama sesi. on iki kişi. Nice nice.
Orada chest mi var?
Bilmiyorum ki, öyle bir çıkayım dedim hani parkurcular gibi. Oh, thank you.
Şimdi önden yollarım ama öleceğim falan.
Teşekkür. Aa, adam var ama güçlü değil yani.
Aa dur. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Güçlü olalım o.
Yolla yolla yolla.
You wait me.
Fırlat beni Scotty.
Wait me. Geçen öldün ya öyle. Abi bekle valla.
Ya geçen geçen ben ağa sıkıştım ondan.
Hayır bu haritada demiyorum sadece.
Abi kılıcı yok onun.
Valla.
Yani potentials yani always.
Abi ya nasıl çıkılıyor yukarı mı?
Vallahi kılıcı yok adamın.
Yok.
Atladı adam aşağı, suya geri atladı. Ah. Sen aşağıda mısın, suda mısın? Beni it. İt beni. İt.
Abi gemi kadar da itemem. Adam var Kenan.
Nerede? Şu mu? Aa, Türk bu.
Bekle.
Aynen, sen onu öyle şey yap. Rahatsız et.
Abi Kenan.
Ok, sen oltayla şey yap onu ben. Oh oh, teamwork op.
Of ne vurdum.
Oh of, droplara bak.
Oo.
Droplara bak Türk kardeşimden be. Gel gemiye çıkıp bir eşya toplama yapalım. Yani eşyaları bir düzenleyelim.
Aynen.
Oy Türk kardeşimden neler de düşermiş.
Abi olta ne güzel bir nimet ya.
Abi çok güzel yani.
Olta en güzeli.
Adam vuramadı bana doğru dürüst.
Aynen.
Yani
Orada ben arka arka dört kere falan vurdum hani adama.
süpersin ya. Vallahi güzel oldu bak.
Çok güzel yaptık abi onu. Mükemmel bir teamwork.
Şu, şu geminin üst katına çıkalım. Şuradaki chest.
Aynen.
Crafting var bir dakika gerçi. Ama bir şey demirim yok, de elmas var.
Demir var mı sende?
Dur sana zırh atayım.
İki tane.
Yok bir tane var. Varsa yani dur. Şunu atayım.
Uh.
Sonra bakayım, pantolonu attım zaten. O bir dakika, isim var şurada.
Nice. Yay ok varsa çok makbule geçer.
Bir dakika bir dakika şu isim.
Dikkat dikkat önden gitme.
Evet bir de o şeye düştüm. Onunla yap daha kötü oluyor.
Dışarı itemiyor muyum?
Yok.
Peki düşeceksin o zaman. Abi.
Aha geliyor geliyor.
Abi iteceğim ben onu ya Kenan dur. Gemiye gemiye.
Gemiye mi girelim?
Değmez. Suda savaşamayız.
Yani iki kişiyken boş boşuna.
Abi ok atıyor dikkat.
Ben de bir okumu giyebilsem. Dur dur şuraya bir çakmakla yakacağım.
Geliyor.
Dur dur çekil çekil.
Yak yak.
Gizli ateş oldu mu acaba?
Bilmiyorum abi. Git öbür taraftan çıkacak gel buraya. Yak orayı da.
Vallahi yanmıyor gibi.
Abi sen yak da.
Lan! Kendimi mi yaktım kısa süreliğine?
Bilmiyorum bilmiyorum. Abi dışarıdan.
Ay pardon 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 heyecanlandım heyecanlandım.
Abi sen niye?
Tamamen heyecan.
Aa, abi nasıl vuruyor ya?
Ha olta ama o bence hack'tir gibime geliyor.
Dikkat dikkat Kenan. Bence de abi. Hack abi o kesin hack.
Evet.
Böyle saçmalık mı olur? O harcama ya. O kaçacak sonuçta.
Yani ama hakikaten hack herif yani, canlı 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 görmüş olduk.
Şurası yanıyor mu? Yok.
Dur bakayım.
Kesin yani abi.
Şu geminin ben ön tarafından üste çıkacağım bir. Üstteki chestlere bakalım.
De yanındayım abi.
Hı. Şuraya çıkmanın bir triki var mıydı ya? Dur bakayım. Oraya çıkılıyor muydu bir şekilde? Zor galiba. Yandan oradan falan olması daha mantıklı olur tabii.
Dur, burada bir chest var. Bu ne? Bunu nasıl alıyoruz?
Hı. Hangisi?
Burada böyle bir chest var.
Valla kırıp alacağız.
Çok uğraştırır o ya. Bir yolu vardır.
Bence yok yani.
Dur bakayım.
Ben ben alıyorum kırıp. Ama işte o kaçırmamam lazım kırılma anı. Ha tamam.
Mantıklı olarak.
Ya o hack adama çok sinir oldum ben ya.
Abi o neydi öyle ya?
Adam iki yüz bir de içeri doğru sapıyordu ya oltanın ucu.
Aynen adam artık ne diyeyim? Ya Dendi olacaksın.
Yok den.
Messi yani.
Messi olacaksın. Vallahi yedi kişi kaldı yani buradan sonra bence gemi defans yapalım yani.
Tabii abi ben kürek yapacağım şimdi. MineZ gibi.
<laughs> Lol. Of, bir tane daha de- demirimiz olsa.
Bak şurada adam. Çılgın adam.
O- Hmm.
Fake adam.
İyi bak şurada da bir demir var.
Altı kişi kaldı abi.
Aslında oo baba bak şuradan bak izliyorum bak baba. Görüyor musun?
Nerede?
Bak şurada karada bir adam var, bir de bu var.
Yok. Aynen. Dur şimdi izleyelim.
Arkadaki buna doğru geliyor. Geminin arkasına doğru.
Ana ne güzel ya.
Aynen.
Biz iki kişi kalsak deathmatch'te her zaman avantaj abi.
Tabii abi. Aha.
Tın.
Din what? Oo geliyor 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 geliyor.
Aha.
Biz de katılsak mı oradaki savaşa ya? Bak geliyor geliyor. <laughs> Popcorn. Abi onlar hack ama ya o ilerideki.
E, o hack. Aha alacak o onu.
Hack her zaman.
Aynen. Aldı adam.
Hack, hack mi alacak?
He, hack alacak abi. Daha hala dalıyor ya. Nereye? Biz girsek mi işin içine? Yok.
Abi onun canı bile gitmemiş olabilir yani.
Canı gitmedi abi zaten.
Hmm. Beş kişi. Hmm. Bakışıyoruz biz böyle yani.
<laughs>
Ne yapsak ne etsek. Burada da avantajlıyız da.
Allah.
Ya şu geminin üst, en üstüne çıkmam.
Buradan indiğimiz an ama onun gemisi falan vardır botu.
Benim var. Ben aldım onun botunu.
Hı.
Galiba kırdırarak yani ben chest'ten almadım çünkü bot. Bakın şu geminin bir şekilde üstüne çıkma yöntemi yok mu ya?
O zaman.
Dur bakayım şuradan bir yere çıkılıyor. Bu gerçi bizim normal üstü yani.
Abi adamın balt oku o nerelere uçuyor ya şeyi o fishing şey şeysi.
O, o hala vurmaya mı çalışıyor? Aa bir dakika.
Va, bu dağın üstünden atıyor ya.
On bak oradan biri orada iki isim var galiba ama yok ya da o normal ayı
Bir şeye bakıyor o ya. Ya böyle hani hackle wall hack falan yapıyor haritadaki adamlara bakıyor.
olabilir.
E, Arkadaki dağa niye baksın adam?
Hayır orada sanki bir isim görüyorum gibi ya da bir bloğun kenarı öyle. Ha bloğun kenarı herhalde. Kalın gözüküyor.
Buraya çıkılıyordu ama bir trik vardı.
Evet nasıl ya?
Eskiden yaptığımı hatırlıyorum ben.
Evet nasıl çıkılıyordu düşünüyorum ben de.
Acaba sonradan mı değişti? Ne?
Yok ya bunun çok trik triği vardı.
Eskiden de çıkamıyorduk bazen buraya çünkü.
Evet.
Allah Allah. Nereye gitti lan bizim o adam? Korkuyorum, gözlerden kayboldu.
Public early. Dur bakayım, şurada adam gördüm galiba.
Hmm. Allah Allah. Şimdi buraya biz nasıl atlayabiliriz? Nerede gördün sen adamı?
Bir yerde gördüm ben gibi ama illüzyon da olabilir paranoya.
Ha orada. Oradaki evin orada. Aa bir dakika. Oradan öyle çık. Aa tamam ya. Ama ben buradan düştüğüm için. Dur bakayım.
Çıktım.
Orada chest var.
Uuu! The armor.
Evet işte güzel chest. Ne çıktı?
Aslında bir şey değişmedi yani. Sadece iron kafalık geldi. Sana pantolon vereceğim yoksa.
Dur bekle, ben yukarıdayım ha.
Aa, varmış senin pantolon zaten.
Yeah, ayakkabı falan var mı daha iyisi?
Yok.
Wow.
Kafalık da aynı.
üç dakika kaldı.
Ama ok ve yay çıktı. O yüzden sevindim ben.
Chestlerin yenilenmesine üç dakika kaldı. Ne yapsak?
Bekleyeceğiz. üç mü?
Evet on yedinci dakikada.
Hı.
Aa adam adam adam.
Nerede?
Şurada.
Dalalım mı? Yok abi, onu al... Kaçacak zaten. Ok harcamış olurum sadece.
Yok yani acaba hani geç atlayıp şey yapmak gerekiyor.
Oh, o harcasın okları abi.
Aynen.
Atsa keşke.
Of course deyip girsek mi?
Aa.
Of course. Come aboard muydu?
Hmm.
Hani gemiye gel. Gemimize bekleriz yani bu da.
Gelse o kadar gülerim ki.
<laughs> Yok canım yani kimse o kadar yürek yemiş olamaz yani.
E, ne bileyim.
Şu gemide de hani en stratejik konumdayız. Hatta ben onu bir ileri aşamaya şey yapacağım.
Tabii abi. Adam düşünüyor hani şu an. Ha geliyor.
Dıdın dın. Geliyor mu?
Baksana. Neredesin Kenan?
Hı, görüyorum görüyorum.
Aşağı mı atladın?
Ha, yok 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 buradayım, hala yanındayım ya.
Heh, iyi. Bir düşme sesi duydum da.
Gelir mi acaba? Suya atlayıp alırız biliyor musun ya?
Dur bekle. Çekil önümde.
Alsak mı direkt? Gir gir gir.
Kara avantajı oldu adamın ya. Kenan geri çıkalım mı?
Bu hack ya.
Geri çık.
Benim okum bitti.
Pek değil abi. Suda vurmak o kadar kolay ki. Git çık geri çık geri çık geri.
Hı, çıkıyorum.
Önündeyim Kenan.
Önümde değilsin abi.
Hayır abi, koruyorum anlamından oklardan.
Hı. Neyse yani alamadık. O da geliyor yani ısrarla. Gelsin bekleriz.
Of çıktım gemiye. Oh. Ay vuruldum.
Şurada e- eğilip bekliyorum ben abi.
Abi ben burada kendimi göstereceğim. Ha ok atıyor ne güzel.
Ok biriktirsen ben de girmez.
Oy vuruldum.
Ben kenarda eğilmiş bekliyorum abi. İnşallah çıkar. Ki yaklaşıyor bayağı. Aha.
Çıkacak.
Aha aha aha.
Yeah!
İşte bu be.
Yeah! Tactics crazy. Oo şey çıktı, demir çıktı. Dur hemen crafting yapıyorum. Bak oraya, belki denizde daha vardır. Sana da ben bana direkt iki yok.
Iron chestplate'in var mı senin? Bak şurada Cobweb'de kaldı abi. Al, hemen al.
Geliyorum abi. Dur. Kılıcımı yaptım. Oraya baksa diamond falan var mı?
Tamam, denize bakıyorum ben. Sen Cobweb'e atla.
Cobweb'dekileri aldım.
Tamam.
Hemen.
Kalman sorun değil orada zaten. Deathmatch şimdi.
Yani yerden bir şey çıktı mı?
Yok, elma vardı bir tane.
Şu.
Okey ya, senin Iron kılıç varsa sorun yok.
Tabii abi zaten üç kişi, ikisi biziz.
En iyisi abi.
Easy game, easy life.
Hayırlısı be.
Yani büyük ihtimal öyle olur. Hani full demir ve diamond olmadığı sürece ki potansiyel tabii ki var.
Var yani.
So,
Ama yine de iki kişi alırız gibime geliyor.
yani we pro, we win.
Ok yay falan var mı sende?
Var.
Ha dur, şurada hemen ok yapayım ben. Yapamayacağım.
beş saniye. Yaparsın aslında ya.
Yaptım.
Wow pro. Nerede adam? Bu mu?
Abi.
Abi ciddi mi yoksa bir anda giyinecek mi böyle?
Bence giyin ha.
Ha tamam.
Ah, hack bu. Hack. X X lo.
Ya. Abi oltası hani ölümsüz olta.
Girmeyelim ya, dur. Nasıl yapsak? Benim okum bitti tabii.
Abi vuruyor da çatır çutur okla ya.
Nasıl bittiyse.
Çok sinir.
Abi o projectile aimbotu falandır ihtimalle. Abi ben tekim. Kenan sen içeri gel biraz ya.
Vallahi yok. Geldim. Ne yapacağız?
Dalsak mı ki?
Girelim aynı anda.
Abi aynı anda olmadı o tam.
Abi o, o sektirme. Neyse sen vurdun bir tane.
Abi bir çarpılsa çok rahatlayacağız ama.
Elma yiyor, şey yiyorum ben, havuç yiyorum.
Çekil önümden.
Tamam.
Hı.
Abi çok kötü hack ya.
Yok herif of. Abi hepsi vuruyor her biri ya.
Evet. Ve ateşi de otomatik mi şey yapıyor?
Yok.
Oltası kırılmıyor mu ya? Hı, anlamıyorum.
Bir dakika şöyle nasıl yapsak?
Girsek mi ya? Çok kork.
Ortasına kırılması lazımdı artık ama.
Yani. Girsek mi gibi?
Bir şey yazıyor mu yok?
Abi hala kırılmadı. Abi bana geliyor bayağı.
Abi ben nasıl yanıyorum? Ben öleceğim de sen öldür onu.
Abi ikimizin de ölüp onun yaşama şansı da çok büyük yani.
Ben öldüm.
Ve ben öldüm sayılır. Evet ki öldürdü yani abi. Çok kötü ya.
Daha ne diyeyim?
Yani canlı videoda yani arkadaşlar kusura bakmayın kazanamadık ama
Ya böyle olunca böyle oluyor yani.
yani bizim de moralimiz bozuluyor ama sizin hani mümkün olduğunca en güzel oyunu oynamaya çalıştık. Zaten adam hack oldu falan videoda belli, hani olta hareketlerine dikkat edin.
Aynen. Abi gemide öyle böyle bir vurmak yok yani.
Gemideyken hani açılı atıyor da. Neyse bunu report edebiliriz de yani videoda hazır videolu kanıtı var yani.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika, bir stats'lerine bakacağım.
Ne? Neyse izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Tabii.
Görüşmek üzere.